Pazar günü Akparti ailesi olarak kabul etmiş bu gönüllere girmeye çalışacağız. Çalmadık kapı, sıkmadık el bırakmayacağız. Çünkü bizim dokunduğumuz her kişiye anlatacak yüzlerce olumlu çalışmamız, politikamız ve hizmetimiz var. Bakın seçim çalışmasındaki arkadaşlarım hepsi bilirler. Özellikle evde bakım yapanlar, annesine bakanlar, ben anneme baktığım için annemin maaşı kesildi diye şikayet etti. İlçe başkanlarımız hatırlar, birkaç ilçemizde gördük bunu. Aradan bir ay geçti, değişiklik yapıldı. Şimdi annesine de baksa, babasına da baksa, kim kızı da baksa, kim bakarsa baksın, o yaşlımızın ya da engellimizin maaşı artık kesilmiyor. Bu şikayeti aldık ve biz bunu bir ayda çözdük. Ya böyle bir, böyle bir anlayış yok arkadaşlar. Böyle bir anlayış dünyada hiçbir ülkede yok.